Ben de sana gelirdim.
Ben de sana. Demir. Bu yaptığımız çok tehlikeli biliyorsun değil mi?
Yani biliyorum da. Ya ben dayanamıyorum kızım. Dayanamıyorum yani. Ben de insanım ya. Adım Demir diye beni sanıyorlar. Hani kabayım, duygusuzum, hissizim falan da. Yok öyle bir şey.
Salak.
<laughs> Sen de seviyor musun, seviyor musun? Belli değil yani.
Ayşen. Ayşen bizden şüpheleniyor. Sessiz konuş.
Neresi?
Aa, neresin işte? Seninle ilgili böyle saçma sapan sorular sordu bana. Ağzından laf almaya çalıştı.
<laughs> Bir tur da benim üstümden geçti. Ayşe'ne bak sen ya bak. Büyüyor ya.
Demir. Benim yüzümden ailenle aranın bozulmasını istemiyorum ben hiç.
Ulan var ya ben böyle kaderin içine tüküreyim ya. Ömrü hayatımda bir defa hani vurulmuşum. Ama insan gibi oturup karşılıklı sohbet edemiyorum ya. Hayır yani şeytan diyor bırak her şeyi geride. El ele kaçalım.
Kaçalım mı? <laughs> Ka- kaçıracağım oğlum beni.
Yok kızım yani hani daha iyisi miyim ben ya? Öyle kaçırmak değil yani karga tulumlu falan bir durum yok. Gönülden gönüle bir şey varsa hani rızan mevzu bahisse eğer hani tutarım elimden vın turizm.
Sen bayağı aşıksın bana be.
Çok fena, çok.
Bir şey diyeyim mi? Galiba ben de sana.
Kapıcık ne yapıyor?
Bir şey yok. Bir şey yok.
Ne yapıyorsun abicim? Allah! Allah! Tövbe estağfurullah. Ay.
Kız.
Ee.
Şuayb'in bilgisayarı nerede?
Odadadır herhalde anne, ne oldu ki?
Güzel. Şimdi o bilgisayarı alıyorsun ve mutfağa geliyorsun. Hadi çabuk.
Anne. Heh.
Nerede kaldın kız?
Ay geldim işte ya.
Hadi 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 aç şunu hemen.
Ne oldu? Neye bakıyoruz? Neyi arayacağız biz şimdi?
Şenay'la ilgili araştırma yapacağız.
Aa, sen benim anneme bak ya. Araştırmacı oldun ha. Bravo. Kız, sen bayağı bana çekmişsin ha.
Sen bana çekmiş olmayasın. Hı?
Ha bak o da olabilir.
Evet, şimdi Şenay Kara mı? Karaca.
Şenay Karaca.
Kara. Kusura bakmayın rahatsız ettim ama.
Rica ederiz Gülistan Hanım.
Hemen bir su alıp çıkacağım
Rahatınıza bakın.
ben. <laughs> Biz de şey yapıyorduk zaten. Yapıyorduk zaten.
Ya gerçek aşksan?